Geri dönüyor, geri. Haydi geri döndü, haydi.
Ne, bilmiyorum, ilerideyim ben. Bilmiyorum, siz neredesiniz? O, ben Yapı Kredi'nin oradayım. Ne yapıyorsunuz? Ben direkt ileri gidiyorum buradan. Tamam, bir daha bir deneyeceğim.
Burayı eylem alanına çevirin.
Gel o zaman, gel buraya. Tamam da şu an gidiliyor. Bu şey ilerliyor burası. <coughs> Baya buradan yürüyoruz şu an. Geliyorum, tamam. Tamam.
Alo, geldim durağa. Durağa geldim. Evet. Sen neredesin? <clears throat> Ha, gördüm. Abi orası açık. Ha?
Kafam pişmiyor.
Hayır. Abi demin panzer geldi, su sıktı, sonra açıldı. Bir grup insan gitti oradan.
Hadi gidelim.
Ben gidelim diyorum.
Gidelim.
Suya ihtiyacımız olacak.
Evet abi soğusun, benim boğazım acayip acıdı. Öyle böyle acıdı.
Suları ne yaptın sen?
Yolda bakkallar açık mı? Baktınız mı?
Yok abi, hepsi kapalı.
Sanmıyorum. Ben salak olmuşum.
Hepsi.
Peki bir şey soracağım. Suları ne yaptın?
Suları bitti. Sular bitti. İçtik onları.
Bende bir şey var yani yarım su var.
Alo. Efendim. Ne? Niçin? Abi bilmiyorum, ben Gümüşsuyu tarafındayım. Sanırım orası boş. Gezi Parkı boş şu an sanırım. Ne? Ha hayır, bilmiyorum, sanmıyorum abi. Bakacağım. Bakayım ona. Tamam, haydi bay bay. Hadi abi yürüyelim, bir şeyler oldu orada. Demin bir arkadaş aradı. Ne oldu, bitti mi şimdi diyor. Bir şeyler oldu demek ki.
Hayır, bir şey var. Neydi onun Bir yazı açıklanmış.
Aha. Evet.
Durdurulduğuyla ilgili. Ama ne kadar doğru olduğunu internet üzerinden söyleme şansımız yok yani. Çünkü pek çok sponsor firma çekilmiş.
Ben yürümek istiyorum.
Hadi gidelim. Su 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 dur oğlum, su almadan gitmeyelim bir yere ya. Şuralarda oralarda bakkal var mı? Şurada bakkal vardı sanki.
Bakalım oraya.
Öldüm la. Bayağı nefes alamıyorum. Öksürüyorum da hasta bir adamım ben.
Burada bakkal bulamayız. Şu pastacıdan alabiliriz.
Burada ne ara?
Uzun bu tür şeyler satan bir kafeteryası yok değil mi? Gümüş suyunun.
Yok.
Demek istediğim gümüş suyuydu.
Yok. Yani şu an okul kapalı, okula alacaklarını sanmıyorum. Şey şu an kaydediyor değil mi?